Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Darbeye, kayyuma hayır!
Darbeye, kayyuma hayır! Darbeye, kayyuma hayır!
Kurtuluş yok! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok! Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Evet arkadaşlar, alkışlarımızla, ıslıklarımızla darbecileri, kayyumcuları protesto edelim hep beraber. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
KESK Ankara Şubeleri Platformu, Emek ve Demokrasi Güçleri ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik siyasal saldırılara karşı dayanışmayı büyüterek halkın iradesine sahip çıkmak için düzenlediğimiz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bu ülkede halk, emekçiler, emek örgütleri, kadınlar, gençler ve demokratik muhalefetler güçleri bu saldırıları ortak mesele olarak görmeli ve yan yana bir duruş sergilemekte. Tarihsel bir zorunluluktur. Güçlü bir dayanışma, birleşik bir mücadele faşizan baskıları kıracak tek silahtır. Demokrasiye, geleceğimize ve cumhuriyetimize sahip çıkalım. Birlikte mücadeleyi büyütelim.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Şimdi konuşmasını yapmak için KESK Ankara Şubeleri Platformu dönem sözcüsü, Eğitim Sen İkinoğlu Şube Başkanı Tülay Yıldırım'a sözü bırakıyorum.
Kurtuluş sokakta, sandıkta değil.
Kurtuluş sokakta, sandıkta değil.
Arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. CHP İstanbul İl Binası'nın abluk altına alınması, hukuksuz gözaltılar ve İstanbul Valiliği'nin keyfi yasakları bu ülkede demokrasinin fiilen askıya alındığının en net göstergesidir. AKP 23 yıldır ülkeyi baskı, yolsuzluk ve hukuksuzluk ile yönetiyor ve kendi siyasi ömrünü uzatabilmek için yıllardır uyguladığı kayyum politikasını bu kez CHP İstanbul İl Başkanlığı üzerinden devam ettiriyor.
Darbeye, kayyuma hayır!
Darbeye, kayyuma hayır! Darbeye, kayyuma hayır!
Hayır. Demokratik siyaseti ve doğrudan halkın iradesini hedef alan kayyum ve polis ablukası hukuksuzdur. CHP İstanbul İl Yönetimine hukuka aykırı bir tedbir kararıyla kayyum atanmasının ardından İstanbul Valiliği 7-10 Eylül tarihleri arasında 6 ilçede her türlü toplantı, gösteri ve basın açıklamasını yasakladı. İl binası polis barikatıyla kapatıldı, giriş çıkışlar engellendi. Valiliğin aldığı bu karar anayasanın 34. maddesinde güvence altına alınan toplantı ve gösteri hakkını, ifade ve örgütlenme özgürlüğünü ihlal etmektir. İstanbul Valisi yurttaşları cezai yaptırımlarla tehdit etmektedir. Ablukaya karşı çıkanlar da gözaltına alınmaktadır. CHP İstanbul İl Binası önünde yurttaşlara yönelik polis müdahalelerinde yoğun şekilde biber gazı kullanıldığı görülmüştür. Bu tablo bize OHAL rejiminin fiilen sürdüğünü gösteriyor. Tüm bu yaşananlar Türkiye'yi demokrasi ve hukuk devleti açısından kritik bir yol ayrımına getirmiştir.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Kayyum ataması kararı çıktığı andan itibaren çok sayıda yurttaş karara karşı direnişe geçti. Gürsel Tekin'in CHP İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanmasına tepki gösteren sosyal medya hesabı sahiplerinden 39 kişi hakkında işlem başlatılırken ondan fazla kişi gözaltına alındı. Tüm bu gelişmeler sırasında AKP iktidarının daha önce de başvurduğu üzere internet bant genişliği daraltılması uygulandı, sosyal medyaya ulaşım güçleştirildi. Bu saldırılar bir yandan ülkedeki tek adam rejiminin Nedenli kırılgan olduğunu da ortaya koydu. Toplumu ikna etme şansı kalmayan tek adam yönetimi ancak ele geçirdiği yargı gücüyle, muhalefet içerisinde kanca takabildiği aktörlerle, kolluk kuvvetinin desteğiyle, satılmış medya kanallarıyla ayakta kalmanın yollarını arıyor artık.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
İktidar
Devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
İktidar, milyonların oyuyla temsil edilen bir partinin iç dengeleriyle oynayarak gerilimi arttırmaya, muhalefeti bölmeyi, emekçilerin artan huzursuzluğunu bastırmayı, halkın değişim umudunu daraltmayı amaçlıyor. Biliyoruz ki iktidarın insanca yaşamanın her türlü kazanımlarına saldırarak bizi yoksulluk sınırının altında bir yaşama mahkum eden, doğamızı yağmalayan, emperyalist şirketlere peşkeş çeken politikaları birbirinden bağımsız değildir. İktidarın yıllardır adım adım otoriter bir rejim inşa ettiğini, basının susturulduğunu, yargının iktidarın sopasına dönüştürüldüğünü, üniversitelerin baskı altına alındığını ve sendikal hakların gasp edildiğini, milyonlarca emekçinin yoksulluğa ve işsizliğe mahkum edildiğini, seçilmiş belediye başkanlarının görevden alındığını, milletvekillerinin cezaevine gönderildiğini, gazetecilerin susturulduğunu ve gençlerin gözaltına alındığını hep birlikte gördük, yaşadık.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Halk iradesine, demokrasiye, eşitliğe yapılmış her türlü müdahalenin biz emekçilere, demokrasi ve barış güçlerine, kısacası hepimize yapıldığını biliyoruz. Bu müdahalelere karşı hep birlikte mücadele edeceğiz. Halkın öfkesi gün geçtikçe yükseliyorken bizler bu mücadeleyi büyütmeye, saray iktidarını tarihe göndermek için direnmeye devam edeceğiz. Bugünkü mesele CHP meselesi değildir. Mesele bugün sarayın yargısıyla, polisiyle, satın alınmış truva atlarıyla ülkeyi sürükledikleri felakete karşı Tereddütsüz, korkmadan, susmadan, cesaretle bir olup direnmektir. Hep birlikte haramilerin saltanatına, kötülük iktidarına son vermektir. En temel yurttaşlık hakları elinden alınmaya çalışılan, iradesi gasp edilen, hak ve özgürlükleri kısıtlanan, yoksullaştırılan halkın rejime karşı başlattığı bu direniş dalgası iktidara hak ettiği dersi elbette verecektir.
Tek adama karşı omuz omuza.
Tek adama karşı omuz omuza. Tek adama karşı omuz omuza. Kayyum dediler, sefalet zamlarını unutturdular. Kayyum dediler, sahte diplomaları unutturdular. Kayyum dediler, sınav usulsüzlüklerini unutturdular. Kayyum dediler, mezarda emekliliği unutturdular. Kayyum dediler, yeni doğan çetesini unutturdular. Bu halk bunların hiçbirini unutmayacak ve hepsinin hesabını soracak.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Bizler Ankara Emek ve Demokrasi Güçleri olarak halkın iradesine yapılan her türlü müdahaleyi reddediyoruz. Faşizmin kurumsallaştırılmasına, halk düşmanlarının seçimsiz bir ülke hayaline izin vermeyeceğiz. Baskılara karşı özgürlüğü, yasaklara karşı demokrasiyi, ablukalara ve gözaltılara karşı halkın iradesini savunmaya devam edeceğiz. Bu karanlığı yırtabilecek tek güç halkın birleşik mücadelesidir. Tüm halkımızı kayyımlara, yasaklara, hukuksuzluğa, yoksulluğa, eşitsizliğe dur demek için, yaşanacak demokratik bir Türkiye için örgütlenmeye, mücadele etmeye çağırıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Basın emekçileri, emek ve meslek örgütlerimizin değerli üye ve yöneticileri, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, il eş başkanları ve çok değerli yol mücadele arkadaşlarım ve değerli Ankara halkı, sizleri Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, Junta dönemlerini yaşım itibariyle yaşadım. Bu ülkede her 10 yılda bir bir darbeye veya darbe girişimine yaşım itibariyle yine tanıklık ettim. Ama AKP döneminde her 3 ayda bir bir darbe veya bir darbe girişimine tanıklık ediyoruz. 2016 yılından bu yana halkın iradesini tanımayanlar, halkın iradesine kayyum atayanlar bu ülkede üniversite öğrencilerimiz barınma sorunu konuşulmasın istiyorlar. Bu ülkede çocukların beslenmesine bir elma, bir yumurta koyamayan annenin çığlığını doysun istemiyorlar. Yine bu ülkede ürettiği ürünleri değer fiyatına satamayan çiftçilerin sorunu konuşsun istemiyorlar. Talan torba yasalarıyla ormanlarımızı, derelerimizi, zeytinliklerimizi yok edenlere karşı köylünün, çiftçinin isyanını doymak istemiyorlar. Neyi istiyorlar? Her 3 ayda bir bir darbeyi, bir darbe girişiminin konuşulmasını istiyorlar. 19 Mart'ta irademize dönük Sayın İmamoğlu şahsında bir darbe girişimi yaşandı. Bu darbeyle birlikte ülkenin ekonomisi, adaleti, hukuku yerle bir edildi. Ancak bununla yetinemeyen siyasal iktidar aynı şekilde Eylül ayının başında itibaren Eylül başında yaptığı darbe ile birlikte ya arkadaşlar yapılan bir hukuki darbedir, bir siyasi darbedir. Bu darbeleri burada bir kez daha saray doyacak bir şekilde alkışlarımızla, ıslıklarımızla, zılgıtlarımızla protesto ediyoruz arkadaşlar.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kayyum ülkemizde emek ve meslek örgütleri, demokratik kitle örgütleri, devrimci örgütler tarafında asla kanıksanmayacak sevgili arkadaşlar. Mutlaka bu darbe girişimlerini, darbeleri ve kayyumları bu halk ilk seçimde geri püskürtecektir. Buna olan inancım tamdır.
Kayyuma, darbeye hayır.
Tabii ki. Kayyuma, darbeye hayır. Kayyuma, darbeye hayır. Evet, sadece Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na bir kayyum gönderilmedi. Oy verdiğimiz siyasi partilerimiz, örgütlü olduğumuz emek ve meslek örgütleri, demokratik kitle örgütleri bu saldırı üzerinde terbiye edilmek isteniyor. Bu hukuksuz, bu ahlaksız uygulamaları bir kez daha en şiddetli bir şekilde protesto ediyor, kınıyor ve lanetliyorum. Değerli dostlar,
Faşizme karşı
omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Yargının tamamen siyasal iktidarın bir aparatı haline geldiği dönemleri, süreçleri yaşıyoruz. Evet, ülkeyi yönetemediklerini biliyoruz. Topraklarımızın çok uluslu şirketlerin zehir çöplüğü haline geldiğini biliyoruz. Bu ülkede kamu emekçileri ve emeklilerinin yoksulluğu, sefaleti reva gördüklerini biliyoruz. Ama sadece artık değil, seçilmiş belediye başkanlarının, seçilmiş milletvekillerinin, seçilmiş parti genel başkanlarının da iradelerine müdahale edildiği süreçleri yaşıyoruz. Dolayısıyla burada siyasal iktidara çağrımızdır.
Hukuk esas alınmalıdır. Yarattığınız bir bu hukuksuzlukla bir gün tartıldığınızda yine sizleri savunacak olan buradaki halktır, buradaki kitledir. Bu hukuksuzluklardan, bu ahlaksızlıktan derhal vazgeçin çağrısında bulunuyor. Buradaki bütün katılımcıları örgütüm KESK adına bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sevgili dostlar, öncelikle birlikte olduğumuz meslek örgütlerine, sendikalara, dost siyasi partilere ve bugün buraya gelen tüm Ankaralılara çok teşekkür ediyoruz. Kendimizi dostların arasında hissediyoruz. Yalnız olmadığımızı bir kere daha fark ediyoruz. Sorunlarımızın ortak olduğunun dün farkındaydık. Ama yaşadığımız her zorlukta bir kez daha anlıyoruz ki birliğimiz, beraberliğimiz her geçen gün güçleniyor. 12 Eylül diktatörlüğü olduğunda günlerce tartışmalar yapmıştık. Şöyle mi diktatörlük, böyle mi diktatörlük? Şöyle mi mücadele ederiz, böyle mi mücadele ederiz? Şöyle mi geldi, böyle mi gidecek? AKP iktidarı sayesinde çok önemli bir şey kazandık. Artık bir fotoğraf gördüğümüzde hepimiz faşisti çok kolay tanıyoruz. Artık bir uygulama olduğunda hepimiz faşizmi çok kolay tanıyoruz ve tespit ediyoruz.
Faşizme
Tek adama karşı omuz omuza. Tek adama karşı omuz omuza.
Bu diktatörlükle nasıl başa çıkacağımıza dair de gerek dünyanın tarihinden, gerek kendi tarihimizden edindiğimiz bir dizi ders var. Bugün umutlu olmamızı gerektiren çok yakın geçmişten örnek olaylar ve seçimler de var. Bir yerel seçim yaşadık. Henüz 2 yıl bile olmadı, üzerinden geçmedi. Bu yerel seçim başladığında AKP iktidarı bir seçim zaferi daha yaşayacağından çok emindi. Biz Ankara'da 12-13 ilçenin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kazanılacağını, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çoğunluğun Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçeceğini söylediğimizde müstehsi gülümsemelerle karşılaşıyorduk.
Bir televizyon programında Keçiören Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi alacak dediğimde AKP'liler ertesi gün sosyal medyada tiye almış, dalga geçmişlerdi. Ama bugün Ankara'nın 16 ilçesinde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var. Ankara Büyükşehir Belediyesi rekor oyla kazanıldı ve kaleleri olarak gördükleri Keçiören'de de Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı var. Bu başarı varsa bu hepinizin sayesinde. Bu faşizme karşı direnen bütün Ankaralıların sayesinde. Yerel seçimlerden sonra aynı sokaklarda geziyoruz. Yerel seçimlerden sonra yapılan bütün anketleri hep beraber izliyoruz. Ve bugün çok da emin olarak yüksek sesle şunu söylüyorum. Bunun olduğunu da o gün hep beraber göreceğiz. Ama 2026'da, ama 2027'de sizin en geç yaşam tarihiniz Mart 2028. Sizi yeneceğiz. Sizi yeneceğiz. Yerel seçimlerde alınandan çok daha yüksek bir oy alacağız. O arkasına sığındığınız sarayı müze yapacağız. Sarayı bir ibret müzesi yapacağız. Bütün muhalifleri tıktığınız Silivri'yi de bir ibret müzesi yapacağız. Ama
Kurtuluş sokakta, sandıkta değil. Kurtuluş sokakta, sandıkta değil. Kurtuluş sokakta, sandıkta değil.
Biz mahkemeleri bir siyasi araç olarak kullanmayacağız. Ama o kadar büyük suçlarınız var. O kadar örtülemez suçlarınız var ki üzgünüm, birçoğunuz Silivri değilse de daha modern cezaevlerine gideceksiniz. Birçoğunuz bu halktan özür dileyeceksiniz, pişmanlık beyan edeceksiniz. Biz sizi itirafçı olduğunuz, suçsuz insanları suçladığınız için değil, ama bu halktan samimi bir özür dilediğiniz için belki o günün yasalarıyla makul bir süre sonra tekrar toplumun arasına bırakacağız. Bize yaptığınızı yapmayacağız. Ama saraylarınız da, saltanatlarınız da yıkılacak. Ne etseniz, ne yapsanız boş. Bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı burada toplanan herkesin gönül rahatlığıyla arkasında duracağı bir adayla o adayın kazandığı seçim sonucunda Çankaya Köşkü'ne taşınacak. Buna hiç kimse engel olamayacak.
Muhalefeti bölme, parçalama girişimlerine, ister Cumhuriyet Halk Partisi ile diğer muhalefet partilerini ve örgütlerini, ister Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bir bölünme yaratılmaya çalışsın, bunların hepsinin üstesinden geleceğiz. Bu kötücül anlayışa, bu diktatörlüğe hep birlikte son vereceğiz. Buna yürekten inanıyorum. O günün de çok uzak olmadığını şimdiden hepinize müjdeliyorum. Var olun, sağ olun.
Faşizme ölüm, tek yol devrim. Faşizme ölüm, tek yol devrim.